Herkese merhaba, ben Dilay, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte yıl bitmeden neler okuyacağım onu paylaşacağım. Öncelikle her yıl bitmeden okuduklarıma baktım. Bu zamana kadar çektiğim. Yani çok uyumuş değilim. Zaten böyle şunu yapacağım, şunu yapacağım diye aklıma koyduğumu yapan bir insanım ama çok da istemezsem, zorunda hissedersem de yapmıyorum. Böyle de bir huyum var. Yani zorundalık değil de kendi isteğimle olması gerekiyor. İsteğim dışında bir şeyi zorlandığım zaman yapasım varsa da yapasım kaçıyor. Ama bunlara uyacağımı düşünüyorum. Çünkü bu kitaplar gerçekten iki bin yirmi iki bitmeden en azından dört beş tanesini okumazsam hiç rahat edemem. iki bin yirmi üçe bırakmak istemediğim bir sürü kitap var. Öncelikle Aralık ayında okuyacağım yılbaşı konulu olan kitaplardan başlamak istiyorum. Bulabilirsem eğer, nereye kaybolmuş. İlk olarak on sürpriz randevu var. Bunu bilerek, isteyerek Aralık ayına kadar sakladım. Kesinlikle yılın son ayında, tam yılbaşı zamanı, böyle daha başladı şimdiden geldi. Zaten yılbaşı hissettiriyor kendisini ama işte okuyacağım ilk kitaplardan bir tanesi olacak. Belki de Aralık'a ilk bu kitapla başlayabilirim. Ee, Sophie erkek arkadaşı tarafından ya aldatılıyor ya da terk ediliyor. Tam olarak hatırlamıyorum konusunu. Sonrasında işte aile evine geri dönüyor ve aile üyeleri ona işte yılbaşında her gün bir aile üyesi, atıyorum teyzesi, halası birini seçecek ve onunla randevuya çıkacak. on tane randevuya çıkacak. Bu randevuları okuyacağız. Herkes çok sevmişti. Ben de çok merak ediyordum ama kendimi bu zamana kadar tuttum. Bir tesadüftü aşk. Bu da yılbaşı. Neydi bunun orijinal adı? Orijinal adını bulabilirsek tabii ki. This Time Next Year. <laughs> Evet, bunu da aralığa sakladım. Büyük bir başarıyla. Gerçi yeni aldım. Çünkü çok pahalıydı. Ancak Amazon indiriminden bulmuştum. Minik talihsiz bir kız. Ama bunun sebebi olarak otuz yıl önce aynı gün aynı anda aynı hastanede doğduğu Quinn Hamilton adında bir adamı suçluyor. E, şanssızlıkları daha doğduğu gün başlayan genç kadın için o zamandan bu yana her doğum gününde felaketlerle geçiyormuş. Sonrasında bir partide bu Quinn'le tanışıyor ve her şeyin düzeleceğini sanıyor. Ama ne oluyor bilmiyoruz. Bu da böyle romantik komedi tarzında. Hani böyle açarsınız, böyle kafa dinlemek, rahatlamak istersiniz, böyle beyninizi rahatlatmak. Evet. Son yılbaşı kitabımızda Ya Hiç Tanışmasaydık. Bunu da büyük bir özenle sakladım. <laughs> Jess yirmi dokuz yaşında ve hayallerinin peşinde koşup e, dört kişiyle paylaşacağı bir evde yaşamaya karar veriyor. Sonra Alex adında biriyle tanışıyorlar. Sonra aralarında bir bağ olduğunu düşünüyor fakat birazcık yanılıyor. Çünkü e, Neydi kızın adı, az önce söyledim ama. Jess iki haftalık Noel tatilinden döndükten sonra Alex'i Emma adında biriyle birlikteyken buluyor. Yani onunla sevgiliymiş aslında. Pis Alex. Sonra Alex'le arkadaş olmaya karar veriyor ve arkadaş olarak kalmaya çalışıyorlar. Bakalım arkadaşlık aşka dönüşecek mi? Bunun orijinal adı neymiş? We Met in December. Aa evet, bu kitabı hatırlıyorum. Doğru. Sonra burada okuyacağım dedim aslında. Ekim ayında mı demiştim? Okuyacağım demiştim sonbaharda. Ama okuyamamıştım. Malibu'da Son Parti. Bunu gerçekten artık okumak istiyorum. Bu yıl bitmeden bunu okuyamazsam gözüm açık girer. Bu yılı gözüm açık kapatırım. Yani dediğim gibi Taylor Jenkins Reid'i bir seviyorum, bir sevmiyorum. Yani bazı kitapları bana okey, bazı kitaplarım ı-ı. O yüzden bunu da çok merak ediyorum açıkçası. Evet, ediyorum. Okuyacağım inşallah, inşallah okuyacağım. Okumam lazım, okumam gerek. Başka bir seçenek yok. No father no. Bir partiyle her sırrın ortaya çıktığı ve bir ailenin çöküşü. <laughs> Yani aslında böyle eğlenceli bir kitap gibiymiş ama herkes çok ağlatmış, çok hüzünlüymüş, herkes çok sevmiş. Yani yedi yirmi dört ağlamaya hazır bir insan olarak neden olmasın ki? Tamam, serinin tamamlanmasını yıllardır beklediğim iki kitap. Komplikasyon ve Ayar. Bunlar da program serisinin beşinci ve altıncı kitapları. Artık bu seriye bir veda etmem lazım. Hatta ilk dört kitabı unuttum gibi bir şey. Yani birazcık hatırlıyorum ama birazcık hatırlamıyorum da. E, yani bu iki kitap birbirine bağlıymış. İkişer ikişer gidiyorlar ya. O yüzden okuyacağımı düşünüyorum. E, yani bu hafız işte normalde e, anıları siliniyor. Yani birazcık böyle fantastik gibi de bir kitap ama ben bu, bu, bilmiyorum, bu seriyi çok sevdim ve kesinlikle bu seriyi tamamlamam lazım. Gerçekten artık, artık yeter. Yeter, tamamlamam lazım. Sonra burada ısrarla okumak istediğim, elimin hep gittiği ama bir türlü, bir türlü olmuyor, olmuyor babacığım, olmuyor. Yani ne yaptığını biliyorum. Gerçekten çok okumak istiyorum. Hazırlıklıyım, heyecanlıyım, mutluyum. Tamam diyorum, evet diyorum, doğru zaman diyorum, doğru zaman hiç gelmiyor. Lütfen biri bana bu kitabın harika olduğunu ve okumam gerektiğini söylesin. Aksi takdirde başlayamıyorum. Ee, tipik bir İngiliz kasabasında bir kadın öldürülüyor. Sonra B B C spikeri Anna Andrews bu haberi yapmak istemiyor. Dedektif diyor ki bu da senin bir parmağın var, o yüzden yapmak istemiyorsun. Sonra bir bakıyoruz ki dedektif her şeyin odak noktası oluyor. Yani Diyor zaten bazı sırlar uğruna öldürmeye değerdi diyor. Güzel, hırslı, merhametsiz. Karımı üç kelimeyle anlatabilirim. Güzel, hırslı, merhametsiz. Kocamı tanımlamak için tek bir kelime yeter. Yalancı. Evet. Gerçekten okumam lazım. Şaka maka. Yani çok merak ediyorum. Herkes böyle ağzı açık kalmış. Herkes yani muhteşem. Ya bu kadar polisiye gerilim tarzında sevip de bunu neden okuyamıyorum? Hiçbir fikrim yok. Neyse. Sonraki kitabımız yine herkesin çok sevdiği ve benim alıp ısrarla okumadığım filmlerden daha güzel kitabı. Gerçekten bunda çok seveni var. Niçin okumuyorum? Hiçbir fikrim yok. Bu da e, Liz hayat boyunca işte gerçek aşkı onu bulacağını inanan bir kız. Romantik komedi filmlerini seviyor. Romantik filmleri aynı ben. Sonrasında e, eski aşkıydı değil mi? Çocukluk aşkı Michelle Young hayatına tekrar giriyor. Bir tane düşmanı var. Düşmanı neydi? Wesley. Wesley ile birlikte bir plan yapıyorlar ki e, Michelle'a karşı işte birlikte plan yapıyorlar. Wesley ile zaman geçirdikçe Wesley'i daha iyi tanıyor. Yani düşmanına, bu da şeye benziyor bence. Geçenlerde neredeyse Alex var ya, o tarzda böyle hani nefretten doğan aşk tarzında. Yani öyle bir şey. Wesley'i tanıdıkça işte Wesley ile bence yakınlaşacak gibi hissediyorum. Sonra Aşk ve Zeytin var. Aşk ve Dondurma serisinin üçüncü kitabı. Devam kitapları da vardı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Aşk ve Dondurma okeydi. Aşk ve Yonca mıydı? Mm-mm, güzel değildi. Aşk ve Zeytin çok seven varmış. Ben de bunu okumak istiyorum. E, Liv'in babası Liv ve annesini yıllar önce bırakmış. Atlant ne? Kayıp şehir Atlantis'i bulmak uğruna terk etmiş yani. E, sonra onu bir anda yanına çağırıyor. Neresiydi? Santorini'ye çağırıyor. Ona ihtiyacı olduğunu söylüyor. Yani sana ihtiyacım var gel diyor. Ne hakla hizmet bilmiyorum. Sonra annesi bunu zorluyor. Diyor ki git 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 diyor. Yunanistan'da buluyor kendisini. Aslında tam yazlık kitap. Ben de işte <laughs> yılın sonunda okuyacağım yani. Yaz özlersem ki özlediğim pek söylenemez. Yaz hoşlanmıyorum yaz aylarından. Sonra orada babasının yanından ayrılmayan bir tane Theo adında bir çocuk da var. Yunanistan'ın çekici kılan şey bence Theo. Bu şekilde babasının yanına Yunanistan'a gidiyor. Yine çok sevdiklerini söylediler. Yani ben öyle görüyorum yorumlarda. Pek okumuyorum spoiler olmasın diye ama. Sonraki kitabımız yıllardır okuyacağım deyip asla okumadığım Yaşıyor ama kalbi yanlış yerde. Bunu da okumak istiyorum gerçekten artık. Lütfen, lütfen. Stella'nın kalbi zehirli ve organ nakli sırasında artık on sekizinci yaşını görmeyi umuyor sadece. Sonrasında bir e, nakil bulunuyor ama ondan sonra işte kalp naklinden sonra işte halüsinasyonlar vesaire görüyor. Belirli bir saatte kalbin sancıyor vesaire. Bunlar ona çok tuhaf geliyor. Tabii ki doğal olarak tuhaf çünkü. Sonra sınıfına yeni biri geliyor. Levi ya da Levi. Kalbi ilk kez böyle çarpıyor. Korkularına, şüphelerine, geçmek bilmeyen kan kokusuna rağmen ruh eşini bulduğuna ve acıları yalnızca onun dindirebileceğine inanıyormuş. Ya birazcık böyle tuhaf bir kitap. Romantik gerilim, korku gibi gibiymiş miş ama merak ediyorum. Gerçekten okumak istiyorum. Ciddiyim bu konuda. Sonra yine geçen sene de okuyacağım deyip, yani iki bin yirmi ikide okuyacağım deyip asla okumadığım ve iki bin yirmi ikiyi bunu okumadan kapatmak istemiyorum. Lukov'dan sevgiler. Gerçekten deli gibi aşk olanı var. İşte ee, başka bir kapakla çıktı. Onu da aldılar. Ee, okumak istiyorum. İşte Jasmine geçirdiği bir kaza sonucunda e, buz pateni kariyerine veda etmek zorunda. Her şey mahvolmuş onun için. Sonrasında tam da hayallerinden vazgeçmek üzereyken e, bir teklif alıyor. Hem de ezeli ebedi düşmanından. Düşmanının adı da Lukov. Ivan Lukov. E, son on yılını ondan nefret ederek geçmiş. Yani Ivan'dan. Sonra e, bir teklifle geliyor ama her şeyi gözden geçirmek zorunda. Teklif de çok iyi. Jasmine'in hayatı değişecek. Ian Lukov'a olan sarsılmaz nefreti başka bir şeye dönüşecek mi? Tabii ki de dönüşecek. Buna bakacağız. Yani bu kadar benim okumak istediğim. on tanecik kitap seçtim. İnşallah e, en azından bir üç dört beş tanesini okursak yine kârdır diyerekten bu şekilde dostlarım. Teşekkür ederim. Evet. Yani bu şekilde benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bunlardan okuduklarınız varsa yazmayı, sonrasında destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu şekilde bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.